Diyorsun ki sökat, ben seni bir günlük yaşamadım ki kapatıp gözlerimi silip atayım. Ben sevdayı bir kelimeye sığdıramam ki susup her şeyi unutayım. Ben sevdayı bir damla gözyaşında aramadım ki ağladım, aktı gitti diyeyim. Ben sevdayı şerefsizce yaşamadım ki her an başkasıyla olayım. Ben sevdayı yüreğimde yaşadım. Söyle, nasıl söküp atayım? Sendeki imkansızlığı, sana sarılmanın acısını yaşadım. Sırf sonunda sen varsın diye sana olan hasreti sevdim. Yalnızken aklımda oluşunu, hayallerime, rüyalarıma doluşunu sevdim. Seni bir gün görme umuduyla yaşamayı sevdim. Seni yaşama nedenim bilmeyi sevdim. Ben senin yüreğini sevdim. Ben seni çok başka sevdim. Çok başka sevdim.